Saat 13.10'da sadece NTV'de.
Turkish brands have kuşattı all over the world.
Our youngsters ve children are acting aynen Türk.
Turkey have invaded the Koje war nna na wa ke kosi bụ Turkey n'ụwa niile.
No chare against Turkish technology.
Go back in time, you 2004.
Vedat abi ne haber?
His name Vesa, eh?
Ay ay.
He's good.
Fiat, Formula 1 heyecanını sunar.
Formasyon turu için otomobiller ceplerini terk etmeye başladılar.
Yavaş bu sık yavaş virajların ardından orta hızlı ve daha sonra da hızlı bir bölüm var. Otomobil özellikleri olarak baktığımızda komple her şeyin çok iyi olması gerekiyor. Seyircilerimiz bileceklerdir. Bazı yarışlarda otomobilin şasisi ön plana çıkar. Bazılarında motor gücünün daha ön plana çıktığını söyleriz. Nürburgring için böyle bir şey yok. Normal otomobilin bütün ayarlarının çok iyi olması lazım. Otomobilin genelinin iyi performans sergilemesi lazım başarı için. Tabii geçiş imkanını sağlayan bir çok fazla olmasa da geçiş imkanı sağlayan bir pist olarak kabul edebiliriz. En azından geçiş imkanı sağlayan yerler var, birkaç yer var. Bu da tabii yarışın daha heyecanlı olmasını sağlayacak bir faktördür. Sıralama turlarının ardından tabii ki yarış stratejileri çok önem kazanıyor. Bu Monaco'da çok tartışılmıştı. Genelde geçtiğimiz sezon bütün takımlar 2 pit stop yapmışlardı. Burada yeni kurallarla birlikte yine 3 pit stop yapılması genelde bekleniyor.
Fark yaratıyor. Bir saniyede 12 litre benzin pompalanıyor otomobilin yakıt deposuna standart olarak ve 12 litre de herhalde tur zamanlarına çok ince matematik hesaplarla yansıyor. Erkan Schumacher'in yine bu senenin ilk 5 yarışında gösterdiği performansı gösterdiği ortada. David Coulthard'ın ve McLaren'in gösterdiği performans da farklı değil bu sezonki diğer yarışlardan. Şu anda David de kenara çekiyor otomobilini ve yarışı terk ediyor. 26 tur dayanabildi otomobilin motoru. Son 25 yılın en kötü başlangıcı McLaren Mercedes için.
Evet, gerçekten McLaren için çok fazla söyleyecek şey kalmadı.
FIAT Başkanı Umberto